Arkadaşlar şimdi bu ikinci aşamasını sürüyorum. Burada ne kadar çok kahverengi olduğunu görseniz de şurada göstereyim size. Pardon. Şuraya bakın. Ton farkını, kızıl olduğunu anlayacaksınız. Yani kahverengi dönüştürmek, yani hangi tonu olursa en azından kahverenginin bir tonu olsun istiyorum. Bakalım bir kere daha süreceğim. Bir aşama daha. Nasıl olacak? Bu vernikli koruyucu. İçinde verniği de var. Bir arada hepsi. Öyle bir şey aldım. Sanki bir tık daha iyi. Belki üçü de tamamlarım, bir sonuç alabiliyor muyum diye. Açıkçası yine kızıl. Of, elime sürüldü. Şöyle. İzler dizler. Of. Şimdi şöyle bir şey yapacağım size. Göstermeye çalışacağım. Bakın. Ton farkını görüyor musunuz? Yani bir bunu kahverengi kızılı kapatabilecek bir sistem biliyorsanız rica ediyorum paylaşın. Ama tahtayı silmek kısmı zor. Burada böyle torbalı silici bir makine yok. Evi batırır. Onu riske alamıyorum. Risk göze alamıyorum. Bir de tahtalar zaten üzerinde bazı yerlerinde çivi var. Silinir mi bilmiyorum. Yine de bir fikir bekliyorum.
Havanın güzelliğini Bir hissedebilseniz.
Teşekkür ederim.
Kuş sesleri, hayvanlar mutlu. Şans şebeği nerede bilmiyorum. Gene çıktı yollara. Allah'ım! Çimoş yemeğini koruyor ama şansa bir şey demiyor musun sen? Aferin benim oğluma.
İdare edeceğiz bunu, tamam mı? İdare etmek zorundayız. Ay, kanalı olan bir arkadaş var. Yıldız Hanım. Onun da kedisine köpek saldırmış. O da köyde böyle yazları köyde geçiriyor. Köpekler saldırmış. Kırıkları vesairesi vardı. Ay, ölmüş, çok üzüldüm. Şimdi bu sene zaten çok fazla tanıdığımın hayvanı öldü. Çok içim acıdı. Ona aşırı üzüldüm. Bir de korku sardı beni. Şans, şans, şans. Diğerleri kaçar da şans ne yapabilir? Çünkü harekette zorlanıyor. Umarım başına bir şey gelmez. Dua edin. Yoksa bilmiyorum. Benim için büyük bir üzüntü, çöküntü olur. Simav öyle hırlıyor mırlıyor ama ona ciddi manada böyle kalkıp hani onu kovaladığını görmedim. Gene de göstermesin Allah. Bir yandan da çöpe gidiyorum da arkadaşlar. <laughs> Elimde çöpler. Size çekeyim dedim. <clears throat> Ona da çok üzüldüm. Kadıncağız daha yeni gitti köye. Birkaç gün oldu. Ondan sonra bir tane değil herhalde. Birçok köpek bir anda saldırmış. 2 saat ameliyatta kalmış. Ama öldüğünü duyunca ben hiç dayanamıyorum. Sahibi olmak, yaşamak ayrıca zor. Ancak bunu hayvan sahibi olan kişiler bilir. Bildiğimiz insanlardan daha çok ağlayıp sızlıyoruz onlar öldüğünde. <clears throat> İşte böyle. Ramazan abilerin bahçesinde kentsel dönüşüm var. Orası bir güzel olacak. Şimdi çekmiyorum, karışık. Ama sonra çok güzel olacak. Bu arada yukarıdaki evle ilgili soran bir arkadaş için evi ilk satan kişiyi aradım. Açıkçası canımı sıktı. Hiç hoş değildi tavrı. Yani niçin böyle bir şey yapıyorsun, sen niye aracı oluyorsun vesaire vesaire. Bana sadece şöyle bir şey demesini isterdim. Ablacığım, ben o evi geri almak istiyorum. Çünkü sattığıma pişmanım. Sen de lütfen kimseyle paylaşma. Benim ne karım olacak ki, niye paylaşayım o zaman? Ama öyle sen ne aracı oluyorsun, sen ne karışıyorsun vesaire demesi canımı sıktı. Ayrıca ev tekrardan da satılmış zaten. Haberi bile yok belki onun. Ev satılmış zaten burada birisine.
Ondan sonra kendi sattığı evi kötülüyor bu sefer. Öyle iş yapılmaz. İnsan kendi sattığı evi kötüleyerek geri alamaz başkalarına satmayarak. Bana söyle, ben zaten gelsem alabileceğim bir ev değil. Benim için hava hoş. O ilana konduğu için bunu açıkladım. İlana konmasa o ev satılık diye ben açıklamam bile. Koca sahibindene konmuş. Satılık diye sunulmuş ve canlı yayında bir takipçim dedi. Gel hadi. Sizin köyde bir satılık diye ben hiç haberim bile yok. Benim gördüğünüz gibi başımda iş, evim var. Şükür. Ne işim olur? Bana şimdi en güzelini vaat etseler burayı değiştirmem. Burada emeğiniz var. Emeğinizi bırakmazsınız. Onun için arkadaşlar biraz bu işlerde böyle saçma oluyor ama tabii bundan sonra dikkat ederim. Şöyle dikkat ederim. Aradığımda ben de aynı şekilde <laughs> cevap vererek dikkat ederim. Çünkü bazen naziklik çok gereksiz oluyor. <laughs> Evet, ben şimdi ağaçlarımı gezeceğim. <laughs> Sizi size bırakıyorum. Gezmek zorundayım. Onlarsız olmaz.
Bazı ağaçlar biraz eğrilmişti. Onları destekledim. Hepsinde yok tabii. Bir de zorlamak istemiyorum tabii ki. Daha yeniler. Bazıları çok güçlü, dimdik. Onları dolaştım. Ayarladım. Tekrar tohumlarına baktım. <laughs> Hayır, tomurcuklarına. Şunun çiçeklerini çok merak ediyorum. Ama tuttuğunu düşünüyorum çoğunun. Yani tomurcuk gördüğüm için ümidim var hep. Böyle işte. Sıcacık. Köyde hayat.
Şans demin bir kelebek gördü. Sözde onu yakalamak için koştu fakat. Neyse. Kelebek ondan hızlı çıktı. <laughs> Doğal olarak. Hobidik hobidik gidiyordu. Simavlı da yolu kapattı. Bunların önü kopuyor. Nasıl girsinler, nasıl içeri girsinler bilmiyorum ki.
Böyle durur, bir anda bir atakta bulunur. Git git, sakın o çöplerin oradan basmadan geçme sakın. Otur otur, tabii tabii. Yani beyaza çok yakışıyor siyah. Ha, o pis yerlere de girin. Allah'ım yarabbim. Ne söylesem boş. Simaoğlu, oruçlu musun? Bir halsiz bir halin var. Gördünüz mü? <laughs> Kanguru takmalıydım bunun adına. <laughs> Şans değil, kanguru. Zavallı mezarlarımın içine de toprak gelmedi. Ayarlayamadık daha henüz. Tiplerine bak. Bir ara gitti, bayağı gelmedi. Gezmiş sağ solu. Hadi hoplamaya bakın şimdi. Komik. <laughs> Hopladığı yerde de yuvarlanıyor. <laughs> Aman. Ses. <laughs> Boynundaki de şıngıdı cıngıdı cıngıdı. Ben de esneyip duruyorum ha. Ay işte hep böyle. Şimdi duraklıyor. <laughs> Size bir şey çekti istediğimde sakinliyor. Ay ay uy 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 hoppacı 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 gidiyor. <laughs>
Evet, şimdi şans pıtırcığımın kargosu geldi. Bakalım ne yapacak diye merak ediyorum. Açacağım ona. Çünkü bulduğu her şeyin içine bak nereye tırmandı şimdi.
Tünel aldım ona. Her şeyin içine girip çıkıyordu. Bakalım, bakalım, bakalım. Ne yapacak? Tüneli sevecek mi? Genelde kedilerin hoşuna gider. Allah'ım çok da tatlı değil mi? Rengarenk. Woo! İşte bu. Şans. Sana ne aldım? Bakayım. Oo, bacak şansı bir gösterelim. Duymadığı için görmesi gerekiyor. Bakayım ne yapacak. Şu anda ilk denemesi. Şurada topu da var. <laughs> Delikler var. Alo, alo. Ulan soba borusuna giriyorsun diye aldık bunu biz. Gerçekten soba borusuna giriyor ya. Şimdi dur. Olay ne ki? Hadi gir. <laughs> Hiç bunu beklemiyordum. Hadi gir. Aman Johnson'a bak. Johnson'la ikisi aynı anda geldi bana. Johnson tosuncuk. Bak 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 bak. <laughs> Ay çok tatlısınız. Şimdi düzelteyim. Neyse. Aktif hale geldiğinde tekrar size döneceğim. Yemek yapıyorum da. Gördüğünüz gibi pırasayla havucu kavuruyorum. Pilav yapacağım. Bizim orada yapılır bu. Çok seviyorum. Bu arada kargolar da gelmiş. Onları da açayım dedim. Bir sürpriz daha var. Yengem göndermiş. Onu şimdi montajını yaparken göstereceğim size. Çiçek tohumlarım da gelmiş. Bakalım.
Şimdi onlara geçeyim bir ben. Evet, bu yamalı şey nedir diye bir bakınıyor hepsi. Kokluyorlar. Soba borumun var yedek, burayı için almıştım. Burası uzun çıkmıyor. İkiye bölüp küçük küçük aldım. Çıkarıp dışarıda sirkelemek için oraya almıştım. O da aradaydı. Oradan şans rahat bırakmadı. Mutfağa götürdüm, oradan rahat bırakmadı. Bacanın, borunun içinden girmeye çalıştı. Ben de bunu aldım. Şu anda onlar için çok yabancı bir şey. Çünkü üçü de yavru. Hiç daha önce böyle bir şey görmediler. Tanımaya çalışıyorlar. Part 2'miz de böyle gidiyor. <laughs> Evet. Şimdi de bu iyice soğanla havucu öldürdüm. Ay, soğan diyorum, pırasayla pirinci kavuruyorum. Tabii burada ateş dengesi <laughs> karma karışık olduğu için bazen yakıyor, bazen biraz kavrulsun. Allah Allah. Ayrıca şurada kimse buna bakmıyor, terbiyesizler. Bağımlıları olacağına eminim ama şu an bakmıyorlar. Şaka mısın böcek? Her gördüğün şeye atlardın sen. Şşş, gel. Şşt, şşt. Oğlum. Yahu her şeye atlardın. Ne oldu şimdi? Ay, ben düşüyordum. Bir yandan pilavı karıştırıyorum, bir yandan şansı size çekmeye çalışıyorum. Bu arada tahta kızıl. Ben dönmem abi diyor. Allah sinir etti. Bu böyle. Şöyle. Ağır pişsin ya. Birden pişecek. Şans kafayı soktu. Normal pilava oranla biraz daha az su koyuyorsunuz. Çünkü bildiğiniz gibi burası pırasa dolu. Aa, kaynatmadım zannettim. Suyu ödüm koptu. Sobanın üstündekini kullanmak istemedim şimdi. Çünkü bazen kireç oluyor da rahatsız oluyorum. Gerçi kireç dibine çökmüş oluyor ama içimden böyle geldi. Bakalım. Şimdi Bir tık daha koyayım. Hüp diye çeker şimdi bu suyu. Tekerle yapınca zor oldu. Şimdi içinde mis gibi Ünye tereyağı ve sıvı yağ. İkisini kesinlikle bir arada kullanıyorum. Tereyağını yakarsınız çünkü, bilmeyenler için tabii ki. Hem de zaten parlaklık da verir pilava. Velhasıl şu anda her şeye ama her şeye burnunu sokan şans kendisi için alınan şu güzelim şeye hiç bakmıyor. Hiç bakmıyor. Vurmasam yeri değil. Vuracağım da bu kafadaki griler ne olacak lan? Uş! Uş! Allah'ım tavşanım tavşanım tavşanım. Tavşanım. Arkadaşım demiş ki inek çanı taksaydım. Vallahi buna var ya. İnek çanından daha fenası lazım bu. Çünkü inekten çok geziyor. Değil mi kızım? Oğlum. Yes arkadaşlar. Bakalım. Oynadıklarında göstereceğim. Bu gece coşacaksın şans bunun içinde. Bekliyorum senden bu performansı şekerim. Evet. Bakın. Kim test etti? Tabii ki kaçak. Daha önceleri hayatında böyle duyguları yaşamış, böyle lüksleri bilen bir kişi olarak <laughs> kaçak kullandı ve o koca cüssesiyle paldır küldür bir oraya bir buraya. Bu esnada bir pilavı biraz sağ tarafı çektim. Gördüğünüz gibi odunluğu doldurdum. Hiç boş durmadım. <clears throat> Bugün yine bir kurabiye günüydü. <laughs> Komşuyla onu hallettik. O yüzden biraz zaman geçti. Burada yok olduğum zaman da muhtemelen bir şey yapıyor oluyorum. Siz görmüyorsunuz. <laughs> Her şeyi paylaşmam mümkün olmuyor maalesef. Gördüğünüz gibi şans iki tur attı. Benim gibi çok efor sarf ettiğini düşünerekten hemen yemeği takviye etti. Pardon şans diyorum, kaçak. Şans ise şey yaptı. Küçük çanıyla beraber çıkkıda çıkkıda gitti. Vallahi akşama çok az kaldı. Aslında bir kargom daha var. Onu da montajını yapmak isterim ama vaktim kalmadı. Kurabiye de buydu efendim. Bunlara rulo şeklindedir. İçi cevizlidir. Bundan yaptık. Şöyle bir yerde rulo olması lazım. Kedilerin tüylerini toplamak için yastığından topluyorum. Onun için. Diğeri bitti de. Şimdilik böyle.
Altın benim başucumda uyuyor. Aslında yanımda uyuyordu. Maalesef yatakta yer olmadığı için. Çok özlediğine eminim başucumda uyumayı. O gün de gelecek inşallah. Başucumda uyudukça da yastığımın sapsarı tüylerini yapıyor şebeğim. Onu şey yapacağım şöyle. Pırt gidiyor. Bakın kaçağa bakın. Konfor manyağı bu. Çocuk biliyor. Bak bu var ya, bunun bu rulo şeyi bayılıyor kaçak. Çünkü beni de böyle bununla şey yap deyip durur. Kemirir beni. Sonra da onu yaparken de tüylerine dokunurken de dayak yerim. O her halükarda sinirlenir. Her halükarda tepesi atar. Bir tane katını çıkarmaya çalışıyorum. Tüy oldu çünkü. Of. Size de kel alaka görüntüler sergiliyorum ama tek elle iş yapınca bu şey oluyor. Akşama doğru da halsizlik çöküyor. Gerçi alışıyor insan bir müddet sonra da. Bu arada oldukça heyecanlıyım. Oğlum da gelecek. Kızım da gelecek. Allah! Biz ilk kez köşkümüzde <laughs> beraber olacağız. Benim için köşk burası da. Yani inşallah görürüz o günü bayramımızda. <laughs> İşte bu. Çocuk biliyor oynamayı ama şans gitti. Sallana sallana gitti. Başına bir şey gelmesin salak şebeğin. Hayır, hayatım boyunca televizyon karşısında uyumam ben hiç. Yatağımı asla terk etmem. Yani uyku zamanı gelince ben yatağımda olurum. Şimdi ona da alıştım. Bu iş nasıl olacak bilmiyorum. Allah'ım çok zor. <laughs> Burada gereksiz rahatlığa alıştım ya. Yine de doldu şimdi yine. Onun için ne yapacağız bilmiyorum. Pilavı da karıştırmam gerekiyor. Pişmeye başlamıştı.
Velhasıl. Şimdi pilava gideceğim. Ben birazdan geliyorum. Evet. Mis gibi oldu. Ne yapıyoruz? Gelen tabakları boş çevirmiyoruz. İftarımıza yarım saat kaldı. Hadi bakalım.